Merhaba arkadaşlar, Berkay Yavuz, Berkay Yavuz Oyunda kanalına hepiniz hoş geldiniz. O on dört level olduk. on dört level. Oha, on beş level olduk. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Euro Truck Driver oynayacağız. Level atladık, birden iki level atladık. Nasıl oldu anlayamadım. Evet arkadaşlar, önceki bölümde söz verdiğim gibi bu bölümde sizlerle birlikte yeni tır alacağız. Tabii ki de ne alalım? Man alacağız demiştik. O yüzden man alacağız. Zaten buralarda şu anda en hızlı o. Hemen şöyle bir alıp modifiyesine geçelim. on milyarımız kaldı. Argep Lamodil. E niye onu süremiyoruz mu? Aldım ben bunu. Böyle sel, sel chat mi yapacağım? Lan. Hemen şuradan modif yapalım. İlkten bir paint'ten başlayalım. Paint olarak ben buna gri mi istiyorum? Öyle gri gibi. Beyaz da olabilir. Yok, olmaz. Beyaz güzel gitmedi bu. Ben daha çok böyle kırmızı rengi falan seviyorum arkadaşlar. Buradan böyle trek arabası gibi oldu. Zaten bu kendi orijinal rengi. Ben de kırmızıyı sevdim bu tırda ya. Bu da kırmızı olsun. Şuraya hemen devam edelim modifiyemize. Öne. Hemen şuradan Yavuz Lojistik Lojistik Şöyle lan Yavuz Jiklik yazmışız ya. Heh, böyle olacak. Tamam, buraya da bir tane şey atalım. Buraya da bir tane yandan anten. Buraya da bir tane lamba. Bunu zaten yaptırmışız. Burada ne oldu anlayamadım ama bunlar olsun. Çok abartılı değil, bir tane böyle abartısız. Tekrar o kadar para vermeye gerek yok. Şu an zaten o kadar da paramız yok. Aslında tekerlere para verebiliriz.
Evet, verebilirmişiz. Bakayım koyulacak başka bir şey var mı? Yok. Bakalım tırımız nasıl olmuş. Bir içine de bakalım. Bana arkadaşlar içi hoşuma da gitti yani, işime, hoşuma gitti içi. Hızlı da gidiyor. Zaten bir tane daha video atmıştım manla ama o hileliydi. Bu kendi şeyim, çarım. Arkadaşlar bu videodan sonra zaten Driving School iki bin on altı gelecek. Onu da hilelisini indirdim. Arabaları tanıtacağım size. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. İyi günler.